Evet kankiler, hepiniz hoş geldiniz. Özel bir video sizlerle bekliyor. Beğenip yorum atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim.
Herkese selam kankiler. Bugün modlarımdan olan Esat'la beraber yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün mağazalarımızda da gördüğünüz üzere yeni kanadı tanıtacağız sizlere. Evet, manyak. Hiç kimseden görmedik, çalmadık, bilmiyoruz.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
<clears throat> İlk önce özelliklerinden bahsedelim. Hemen şöyle değişik bir tipe bürünüyorsunuz. Ya pembe bir şey. Bence bunu e, kadınlar için çıkarmışlar büyük ihtimalle. Çünkü pek bana hitap etmedi açıkçası. Şöyle de sizlere göstereyim hemen. Ben niye bu kıyafet çıkarma işlemini geç yapıyorum? Böyle güzel duruyor. Hop, son videodan da bakın görüyorsunuz. Son videodan da son videoda anlattım bunu nasıl yapıyoruz. Öyle yaparak daha şekilde havalı olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi iki, iki kere zıplayınca şöyle zıplanma efekti veriyor. Bunu fakat sadece biz görebiliyoruz. Ee, buradan gözükebiliyor. Dışarıdan birisi göremiyor. Hemen göstereyim. Abi modlar beni trollüyor. Yok böyle bir şey. Yayında trollen, burada trollen. Hop tak şunu bakayım. Tak tak. Tak mod. Hadi. Aynen iki yüz K Gems'ten oluşuyor. Ama ee, şeyinde <clears throat> bakın gördüğünüz gibi çift zıplıyor ama fakat gözükmüyor. İnanılmaz bir item. Evet gençler, bu hafta boyunca full her renk, e, her gün farklı bir kanat gelecek. E, hepsi bir gün geçerli olacak. Ondan dolayı bence siz alın ya da kenara köşeye koyun. Bence fiyatları artacak bunların. Ya ben çünkü saklayacağım bir tane. Hoş duruyor bence. E, en kötü şey yaparım. Hmm, koleksiyon yaparım. Gördüğünüz gibi ben bunu yüz yirmi bul aldım. E, bu Neon World'undan. Umarım beğenmişsinizdir. Bence hoş. Güzel setler de olur. Olmaz değil. Bakalım yarın itemini bekliyoruz. Bu hafta boyunca full böyle videolar gelecek. Evet kankiler, videoyu kısa bir süreliğine durduruyorum. Alttaki linklerden Discord ve Instagram sayfalarımıza ulaşabilirsiniz. Birçok çekiliş sizi bekliyor. Haydi videoya devam edelim. Her güne bir e, kanat, her günün kanadını sizlere göstereceğim. Hemen store'dan da göstereyim. Gördüğünüz gibi bir day only yazıyor. Wings of the Day. Bu sekiz Ekim olması gerekiyordu büyük ihtimalle. bir ile sekiz Ekim arasında geçerli bir şey. Bizden bu kadar. Umarım e, bilgilendirmiş oluruz sizi. Daha güzel videolar için bu kanalı takip etmeyi unutmayın. Kendinize cici bakın. Yayınlarda görüşmek dileğiyle.
Four days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days.